Hazer kıl, kırma kalbin, kimsenin canını incitme. Esîri gurbet-i nâlân olan insanı incitme. Târiki aşkda biçare-i hicrânı incitme. Sabır kıl her belâya, hâne-i Rahmânı incitme. Felekte hâsılı insan isen bir canı incitme. Günahkâr olma, Fahr-i âlemi zîşânı incitme. Aman ha, kimsenin kalbini kırma, canını incitme. Zaten bir ayrılık yurdu olan şu dünyaya esir olup kalmış insanı incitme. O insan ki aşk yolunda ayrılık çeken bir biçaredir. Sana bela getirenlere bile sabret. Allah'ın evi olan kalbi incitme. Hasılı, şu evrende bir insan olarak yaşıyorsan, insanlığına yakışanı yap, bir canı incitme. Ta ki günaha düşüp âlemlerin övüncü yüce peygamberi incitme.